Çelenk sunma törenine Vali Yardımcısı Özkan Demirel, Milli Eğitim Müdürü Halil Şahin, Milli Eğitim Bakanlığı İnsan Kaynakları Atama Grup Başkan Vekili Bekir Erdoğan, öğretmenler ve öğrenciler katıldı. Çelenk sunma töreninin ardından Hüsnü Özyeğin İlköğretim Okulu'nda hazırlanan programa geçildi. Profesör Doktor Erol Güngör İlköğretim Okulu Halk Oyunları ekibinin gösterisiyle başlayan program saygı duruşu ve İstiklal Marşı ile devam etti.
Ayva kılıçlarım var, benim ahuzarım var. Ayva kılıçlarım var, benim ahuzarım var. Hep derdimden ağlarım, bir vefasız yarim var. Hep derdimden ağlarım, bir vefasız yarim var. Yandan yandan yandan, severim seni candan. Vay güzel, el aman. O şirin sözlerine, hayranım gözlerine, bakma el sözlerine, gel yanıma gel.
Programda Okul Müdürü İbrahim Yılmaz, Milli Eğitim Müdürü Halil Şahin, Milli Eğitim Bakanlığı İnsan Kaynakları Atama Grup Başkan Vekili Bekir Erdoğan, Belediye Başkan Yardımcısı Veli Şahin birer konuşma yaptıktan sonra okul öğrencileri Şevval Manav ve Merve Kübra Yurdakan şiir okudular.
Sevgili öğrenciler, siz bedenen, ruhen, moralmen, biz zihnen, okulumuz fiziken yeni eğitim öğretim yılına hazırız. Sayın veliler, öğrencilerimizi ait oldukları yaş grupları içinde rekabet edebilir, bilgi ve beceri düzeyine sahip olacaklarına eminiz. Sayın Valim, ilimizin eğitimde marka kent olduğu bilinci ve sorumluluğu içindeyiz.
Bu nedenle önümüzdeki eğitim öğretim yılında da yapılacak olan sınavlarda yine listenin başında yer alacağımıza eminiz.
Levhalarımızda Hüsnü Özyeğin İlkokulu ve Hüsnü Özyeğin Ortaokulu olarak astığımız levhanın içeriğine baktığımız zaman kademeli geçişe sahip on iki yıllık zorunlu eğitime dönüştürülmüş ve esneklik sağlanmış bir yapıyla karşı karşıyayız. Onun ilk yılını bu yıl yaşayacağız. Türkiye'de olduğu gibi biz de Kırşehir ilimizde bütün hazırlıklarımızı yaptık. iki bin dört yüz yetmiş iki derslik, kırk beş bin sekiz yüz elli öğrenciyle, üç bin dokuz yüz doksan personelle, bunun yaklaşık üç bin öğretmen eğitim öğretim yılını başlatmış oluyoruz. Şu ana kadar bu alanda sisteme katkı veren eğitim gönüllülerimiz var. Onları temsilen aramızda da eğitim gönüllüsü hayırseverlerimiz var. Devletten ayrılan bütçenin en büyüğü Milli Eğitim Bakanlığı'na, kamu bütçesi, vatandaşımızın desteği, öğrenci katkımız, eğitime gönül vermiş hayırseverlerimizin katkısıyla yeni yapılan ve yeni anlayışla da eğitim öğretim sürecinin en önemlisi, beşikten mezara kadar devam eden sürecin en aktif bölümünü en verimli biçimde tamamlayacağız.
Bu coşkuyu, bu heyecanı hep birlikte yaşıyoruz. Evet, her zaman için okula kavuşmak, öğretmene kavuşmak, yeni arkadaşlara kavuşmanın heyecanını, yaşa, heyecanını unutamayız. Hep hatırlarız. İlk günleri hatırlarız. Ben de şunu itiraf edeyim ki ilk okula gittiğim zaman sınıfa ayakkabılarımı çıkarmış da girmiştim. Beni öğretmenim ikaz etmiş ve gidip ayakkabılarımı geri giymiştim.
En değerli varlıklarınız ne diye sorsalar bize herhalde hepimiz çocuklarımız deriz. Çünkü onlar bizim hepimiz göz bebeğimiz, üzerine titrediğimiz varlıklarımız. Bugün bu çocukları, üzerine titrediğimiz göz bebeklerimizi kıymetli hocalarımıza emanet ediyoruz. Ben inanıyorum ki hocalarım da anne ve babalar kadar bu çocukları velisi olarak, ailesi olarak sahiplenip hem eğitim öğretimlerinde hem de e, sosyal hayatlarında gelişimlerin tamamlanmasında katkı sağlayacaklar ve onların hayatını şekillenmesine vesile olacaklar. Çünkü bu süreden sonra aileden daha önemli olan okuldaki camia daha çok değer kazanıyor. Bu anlamda hocalarımızın çocuklarımızın üzerindeki etkileri daha fazla oluyor. Onlara olan katkıları ailelerin önüne geçebiliyor.
Kaldırımlar gülüyor, sınıflar kahkahada. Okullar çiçek çiçek, umutla kaynamada. İşte açıldı yine bilginin kapıları. Ülkemin en verimli, en güzel yapıları. Gitti kara bulutlar, semalarda Güneş var.
Tarihini öğrenmiş. İlk günden ben ant içtim çalışıp başarmaya, küçüğümü severek büyüğümü saymaya. Türk'üm dedim sonunda, gururla bağırarak sanki uçtum o anda. Ne güzelmiş okumak.